Şimdi izleyeceğiniz video aslında bu yapay zeka alanında çok da kullanılan bir sistemin detaylarını anlatıyor. Chatbot Arena denilen bir sistemden bahsediyor. Chatbot Arena'nın nasıl çalıştığından, Chatbot Arena, Chatbot Arena ne aslında? Siz bir soru sorduğunuzda sizin bilmediğiniz iki tane yapay zeka ile bu sorunun cevaplarını ekrana getiriyor ve siz beğendiğinizi e, işaretliyorsunuz ve bu sayede beğendiğinize artı bir, beğenmediğinize eksi bir puan vererek bunları kendi aralarında yarıştırıyor. E, buranın güzelliği nedir? E, sorular hazır olmadığı için sizin o günlük anında sorduğunuz sorulara verilen cevapları yine bir insan tarafından değerlendirildiği için e, bunların e, daha objektif bir şekilde değerlendirilmesini sağlayan bir sistem. Ve bu sistemin detaylarını anlatıyor. Hadi gelin detayları e, videoda görelim. Herkese merhaba. Günde sadece on dakikada yapay zeka öğrendiğimiz videolar serisine hoş geldiniz. Bu seri kendi merak ettiğim makalelerin sunum formatında videolar olarak paylaşıldığı bir seri olacak. Üniversite öğrencileri veya bu konuda çalışan insanlarla bu videoları paylaşırsanız ve kanala abone olursanız sevinirim.
Herkese merhaba. Yapay zeka, yani Artificial Intelligence dünyası resmen dev bir Şampiyonlar Ligi'ne dönüştü. Sürekli yeni modeller, yeni yıldız oyuncular sahaya çıkıyor ve hepsi de iddiasını ortaya koyuyor. En iyisi benim diyor. İyi de bu kadar devin kapıştığı bir arenada gerçek şampiyonun kim olduğunu nasıl anlayacağız? Gelin bu sorunun cevabını bugün birlikte arayalım. Eminim bu soruyu siz de kendinize veya arkadaşlarınıza sormuşsunuzdur. G P T dört mu daha iyi yoksa Gemini mı? Belki de Claude hepsinden üstündür. Her kafadan bir ses çıkıyor, herkesin bir favorisi var. Ama artık bu kişisel fikirleri bir kenara bırakıp bu devleri adil, tarafsız bir ringe çıkarmanın zamanı gelmedi mi? Peki bu yapay zekaları nasıl karşılaştırıyoruz ki? Eskiden statik testler, yani static tests dediğimiz yöntemler vardı. Bunları her sene aynı soruların çıktığı, artık cevapları ezberlenmiş eski usul bir sınav gibi düşünebilirsiniz. Modeller bir süre sonra bu soruları ve cevapları öğreniyor, testin de hiçbir anlamı kalmıyordu. Neyse ki artık çok daha zeki, çok daha adil bir yöntemimiz var. Canlı karşılaşmalar. Burada her soru yeni, her karşılaşma bir sürpriz. Ve en önemlisini biliyor musunuz? Kazananı bizler, yani gerçek kullanıcılar belirliyor. İşte tam da bu canlı karşılaşma fikrini alıp mükemmel bir şekilde hayata geçiren bir platform var. Adı Chatbot Arena ve bu platform, inanın bana, yapay zeka dünyasındaki tüm kuralları baştan yazıyor. Burası için boşuna Şampiyonlar Ligi demiyoruz. Düşünsenize, en büyük, en iddialı modellerin kıran kırana rekabet ettiği ve dünyanın dört bir yanından on binlerce insanın da hakemlik yaptığı devasa, herkese açık bir arena.
Peki bu arenada bir maç nasıl yapılıyor? Sistem aslında inanılmaz basit ama bir o kadar da zekice. Siz aklınıza gelen herhangi bir soruyu soruyorsunuz, sistem bu sorunuzu alıyor ve kimliklerini gizlediği iki farklı yapay zeka modeline gönderiyor. Önünüze iki tane cevap geliyor ama hangisinin hangi modelden geldiğini asla bilmiyorsunuz. İki cevabı karşılaştırıyorsunuz, hangisi daha iyiyse ona oy veriyorsunuz. Ve işte sihirli an. Siz oyunuzu kullandıktan hemen sonra perdeler kalkıyor ve hangi cevabın hangi modele ait olduğunu görüyorsunuz. Bu sistemin ne kadar devasa olduğunu anlamak için şu rakama bir bakalım. iki yüz kırk binden fazla oy toplanmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, on binlerce insanın binlerce farklı senaryoda modelleri gerçekten terlettiği, sınırlarını zorladığı anlamına geliyor. Bu kadar büyük ve çeşitli bir veriyle elde edilen sonuçlar da tahmin edebileceğiniz gibi inanılmaz derecede güvenilir oluyor. İyi güzel de toplanan bu on binlerce hatta yüz binlerce oy nasıl oluyor da bu kadar adil ve bilimsel bir liderlik tablosuna dönüşüyor? İşte şimdi işin içine biraz bilim ve matematik giriyor. Yani asıl mesele şu, birbirinden tamamen bağımsız binlerce teke tek kapışmanın sonucunu alıp bundan nasıl tüm modelleri kapsayan tutarlı ve bilimsel bir genel sıralama çıkarabilirsiniz? Cevap Bradley-Terry modeli, yani Bradley-Terry model denilen çok akıllı bir istatistiksel yöntemde gizli. Bu sistemi satrançtaki Elo sıralama sistemi gibi düşünebilirsiniz. Çok basit bir mantığı var. A modeli B modelini yendiğinde A'nın gücü yani skoru artıyor, B'ninki düşüyor. Binlerce, on binlerce maçın sonunda da her modelin gerçek gücünü yansıtan net bir skor tablosu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Tamam, sistem kulağa harika geliyor ama burada akla çok kritik bir soru geliyor, değil mi? Yani bu oylara gerçekten ne kadar güvenebiliriz? Sonuçta oyları verenler bizim gibi sıradan anonim kullanıcılar. Belki de insanlar tamamen rastgele oy veriyordur. Nereden bileceğiz? İşte araştırmacılar da tam olarak bunu merak etmiş ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Birincisi, sorulan sorular inanılmaz çeşitli. Yani kod yazmaktan tutun da şiir yazdırmaya, tıptan felsefeye kadar altı yüzden fazla farklı konu var. İkincisi, sorulan öyle basit sorular değil, gerçekten zorlayıcı, modellerin sınırlarını test eden cinsten ama en önemlisi uzman onayı meselesi. Yapılan bir deneyde bizim gibi sıradan kullanıcıların verdiği oyların konunun uzmanlarının verdiği oylarla neredeyse birebir aynı olduğu görülmüş. Ve işte o deneyin somut kanıtı. Bakın, halkın yani kalabalığın verdiği oyların yüzde yetmiş yedisi yani dörtte üçünden fazlası uzmanların tercihleriyle tamamen örtüşüyor. Bu, kalabalığın bilgeliği dediğimiz yani Wisdom of the Crowd kavramının en güçlü kanıtlarından biri. Kısacası evet, bu oylara sonuna kadar güvenebiliriz.
Peki tamam, anladık. Sistem harika çalışıyor, sıralama da gayet güvenilir ama bütün bunların bizim için, yapay zeka dünyası için asıl anlamı ne? Neden bu arena bu kadar büyük bir olay haline geldi? Çünkü Chatbot Arena artık eğlenceli, vakit geçirilen bir web sitesi olmaktan çok daha öte bir şey. Bütün bir yapay zeka endüstrisinin nabzını tutan en önemli referans noktası, bir nevi mihenk taşı haline geldi. Etkisini üç başlıkta özetleyebiliriz: standart, erişim ve gerçeklik. Birincisi, artık Google, OpenAI gibi dev şirketler bile yeni bir model çıkardığında onun ne kadar iyi olduğunu kanıtlamak için bu arenanın sıralamalarına atıfta bulunuyor. İkincisi, bu platform sayesinde isteyen herkes en pahalı, en kapalı modellere bile ücretsiz bir şekilde erişip onları bizzat test edebiliyor. Ve en önemlisi, bu sistem o eski, sıkıcı, statik sınavların aksine hayatın kendisi gibi. Sürekli canlı, dinamik ve güncel. Ve işte karşınızda o devasa turnuvanın anlık puan durumu. Şampiyonlar Ligi'nin zirvesinde G P T dört Turbo'yu görüyoruz. Ama bakın, hemen arkasından gelen Mistral ve Claude gibi dev rakipler de nefeslerini ensesinde hissettiriyor. Unutmayın, bu tablo on binlerce insanın oyuyla an ve an şekillenen bugünün en güvenilir yapay zeka güç sıralaması. Ve tüm bunlar bizi en kritik, en felsefi soruya getiriyor. Yapay zeka neredeyse ışık hızında gelişiyor. Bugünün şampiyonu yarın unutulup gidebilir. Chatbot Arena gibi sistemler bu akıl almaz hıza yetişmeye çalışıyor. Ama asıl sormamız gereken soru şu: Bizim onları anlama ve ölçme yöntemleri yapay zekanın kendisi kadar hızlı evrimleşebilecek mi? Yoksa bir gün kendi yarattığımız bu zekanın hızının çok gerisinde mi kalacağız? İşte geleceği tam da bu sorunun cevabı şekillendirecek.